O zaman ilk soruyla başlayalım. Pamuk şekerin tarihte bilinen ilk adı nedir? Pamuk ipi, şair albanat, pembe şeker, peri ipi. bir, iki, üç, çevirin. Eren A. Pamuk ipi diyor. Sergen A. Pamuk ipi diyor. Doğru cevap D. Peri ipi.
Ulan vallahi onu diyecektim.
İyi başladık. Bravo arkadaşlar.
Pamuk şekerin ilk adı peri ipiymiş arkadaşlar.
Güzel güzel.
Evet, iyi başladı gerçekten. İkiniz ellerine sağlık. <laughs> Devam ediyoruz. İkinci soru. Genel ee, soru.
Kültür.
Ge, şey, ne?
Genel kültür.
Genel soru. Nasıl?
Yok, yani yemek yerim.
Yok, baya baya yemek yani. <laughs> Evet, şimdi soru budur. Hatapotlarının kaç adet beyin vardır?
Bunu bilirler diye tahmin.
A sekiz, B sıfır, C dokuz, D altı.
Çok kalbi var da beyni yok galiba. Beyni yok.
bir, iki, üç, çevirin cevapları. Evet. İkinize B mi? B sıfır hatırlıyorsunuz değil mi? sıfır. Yani B sıfır dediniz.
Sıfır.
<laughs> Okey.
Yanlış. Bence. Ahtapotun beyni nasıl olmaz? Aa, bilmiyorum. Kaç?
Evet, ikisi de en Eren, en Sergen B sıfır dediler.
Dokuz taneydi değil mi?
Doğru cevabı C dokuz.
Dokuz da Allah kahretmesin ya.
sıfır ve dokuz arasında hiçbir fark yok. <laughs> Sergen maşallah var ya.
Vallahi biliyordum ya.
<laughs> Aa, dokuz biliyordum yani.
Her, her canlının bir beyni var yani. Kullanması için, vücudunu kontrol etmesi için gerekli olan bir şey. O yüzden yanlış zaten. Mantıksız bir şeydi yani. Benden kötü başladıklarını düşünüyorum.
Kollarında da birer tane değil mi?
Evet evet. Her her kolunda bir tane bir tane
Yani normalde ahtapot komün bir sistem.
Ben sekiz biliyordum.
Her her hücresinde şey var.
En çok beyni olan.
Ahtapot biliyorsunuz İngilizcesi octopus, yani sekiz bacak. Ahtapotun birer tane bacağında bir de beyninde olmak üzere birbirinden bağlantısız dokuz adet beyni var. Her bacağın kendi beyni var.
Beyinsiz hayvan hangisiydi şefim? Aa, deniz anası mıydı beyinsiz olan?
Deniz anası beyinsiz, evet.
Deniz anası beyinsiz.
Hak hakaret olarak yapmayalım ama yani deniz anasında bizim bildiğimiz tarzda bir beyin olmadığı söyleniyor.
Hatta tam böyle bir uzaylıdan gelen gibi bir, o kadar farklı aslında.
Evet, evet, evet.
Evet. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Garam masala baharatının anlamı aşağıdakilerden hangisidir?
A. Hint baharatı. B. Baharatlar karışımı. C. Baharatların tozu. D. Sıcak karışım. üç, iki, bir.
Somer şey söylemişti bunu.
Eren baharatlar karışımı diyor. Sergen de baharatlar karışımı diyor. Bakalım doğru cevap neymiş? Doğru cevap D. Sıcak karışım.
Aa.
Müthiş bir başlangıç arkadaşlar.
Gerçekten harika.
İkinize de benim işimi çok kolaylaştırdığınız için skor vermeme de gerek yok. Çünkü skor yok. Üç soru sonunda.
Ay.
Ee, çok güzel gidiyorsunuz. Tebrik ederiz. Evet. Eren sıfır, Sergen sıfır.
Teşekkür ederiz.
Dördüncü soru geliyor. Müthiş performansla başladınız. Bakalım böyle devam edecek misiniz? Akdeniz mutfak kültürünün değişmez ürünlerinden olan zeytinyağı başlangıçta hangi amaçla üretilmiştir? A. Salatalara lezzet vermek. B. Tıbbi malzeme olarak kullanılmak. C. Mekanları aydınlatmak. D. Malzemeleri parlatmak.
üç, iki, bir, çevirin.
Ne dedim be abi? Ya yeter be.
İkisi de aynı cevap veriyorlar.
Eren B. Tıbbi malzeme olarak kullanılması demiş. Sergen B. Tıbbi malzeme olarak kullanılması demiş. İkinizi de tebrik ediyoruz çünkü yarışmalarda hiç görmediğimiz sıfır sıfırlık rekorunuz devam ediyor.
Cevap D değil mi?
Doğru cevap C. Mekanları aydınlatmak. Zeytinyağı ilk olarak yakıt olarak kullanılmıştır arkadaşlar.
Yakıt.
Yağ olarak, aydınlatma yağı olarak kullanılmıştır.
Evet, tebrik ediyoruz gerçekten. Ee, beşinci soru ve sıfır sıfır. Ben size bir tavsiye var. Ee, geçen hafta e, Görkem bir, ta, bir taklit de yapıyordu yani. Ee, her zaman D cevap veriyordu.
D, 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 D.
Neredeyse birkaç tane yakaladı yani. <laughs> Bence siz onu devam edin ki yanlışlıkla bir tane yakalayacaksınız yani. Ki şu andaki sorunu zor ama iyi matematik yapabiliyorsunuz, aslında çözebiliyorsunuz. Çünkü soru budur.
Matematikse çözüm.
MasterChef iki bin yirmi bir yani bizim sezon. Sezonda kaç kilometre yol yaptık? Gidiş dönüş hesapladık. A. on bir bin otuz beş kilometre. B. on bin kırk sekiz kilometre. C. on iki bin kilometre. D. on bin beş yüz kilometre. Şu anda mesela burada e, Mardin'e kadar kaç kilometre var?
bin iki yüz falan.
Tamam, o zaman ne kadar yapıyor? bir, iki, üç, çevirin. C. İkisi de on iki bin kilometre yazdılar. Merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Niye on iki bin kilometre yazdı Eren?
Şefim, gittiğimiz yerler ortalama bin kilometre olsa git gel on iki bin. Altı yere gittik en az.
Sence Eren ne matematik yaptı?
Ben de aynı matematik kurdum.
C.
Bravo. Doğru cevabı A. on bir bin otuz beş kilometre.
Beşte sıfır.
<laughs> Tebrik ediyoruz. Bir kere daha yakalamadınız. Ama mantıklı doğrudur.
Çok iyi.
Mantıklı doğrudur.
Evet. Yakından tanıdığınız bir ünlüyle ilgili bir soracağım. Danilo Zanna Bağcılar'a kaç yılında gelmiştir? Yani Danilo Zanna Türkiye'ye kaç yılında gelmiştir?
Bağcılar'da mı yaşadı ilk?
Evet, Bağcılar'a geldi ilk önce.
Oğlum tabii ki de ne zannediyorsun?
Vallahi ben bilmiyorum şimdi.
A iki bin on, B iki bin on bir, C iki bin on iki, D iki bin on üç. Çevirin bakalım. Evet, Eren iki bin on yılında geldi diyor. Sergen de iki bin on bir yılında geldi diyor.
on ikide kız istemeye gittiniz diye hatırlıyorum iki bin on ikide şef.
Doğru hatırlıyorsun.
O yüzden on birde yerleşme, yani evlendikten sonra yerleştiğinizi düşünerekten C şıkkı yakın geliyor bana ama durum nedir bilmiyorum.
Evlendi, evlendi yani.
Evlenmeden önce yerleşemiyor mu ya?
Ben ev ama ev kurmuş, ev kurma ben iki bin on iki senesinin içinde olmuştur eğer Aralık'ta Ocak'ta değilse.
Tahsin'cim, Danilo Şef ben çok eskiden takip ediyordum. Evlenmeden daha önce restoranı vardı. iki bin onda olabilir.
İyi mantık yürüttüler. Bakalım hangisi haklı çıkacak? Kardeşimiz İstanbul'a Danilo Zanna iki bin on iki yılında gelmiş. C.
Bravo arkadaşlar, bravo.
Tebrik ediyorum.
Eren ve Sergen bravo. Harika gidiyorsunuz gerçekten.
Şefim, böyle sıfır çekip bitirirlerse altın gol uygulaması var mı?
Bence iki takım da ekstra biz ceza vereceğiz yani. <laughs>